Sare onlar ne kızım?
Sare'yi hangisini açacak?
Sare ne?
Hangisini açacak?
Top, top.
Hangisini açalım?
Hangisini açacaksın?
Top.
Ver açacak ne?
Pembe açman lazım.
Ben, ben açacağım, ben açacağım.
Ver bunu açalım.
Ben açacağım ya.
E, pembe aç kızım.
Onları ona koy.
Tamam pembe. Muhammed'ini açın onu bir tane.
Ver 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 açacak ver açacak.
Tamam. Dur kardeşine bir tane açsın.
Al açacak.
Kardeşine aç oradan.
Tamam gel.
Muhammed ne çıktı seninkilerden?
Ben açmadım. Bak.
Tamam önce bir tanesini açın hemen. Bakalım ne var içinde. Sonra diğerini açalım hemen. Pisliklerini şey kovaya atın. Tamam.
Yerinde, yerden alma onu.
Aç bakalım Muhammed sen kendikini. Nasıl açılıyor? Hmm. Ne çıktı oğlum içinden? Aç bakayım aç.
Hangi oyunu?
Hamur mu çıktı?
Hı hı. O benim.
Tamam. Sen kenara koy o zaman hamur oyununu.
Sonra oynarız. Şimdi sonra oynarız. Açayım buradan. Bundan çıktı.
Aa, şeker çıkmış. Tamam, şekerleri buraya koyalım.
Açsana.
Kenara koy.
Açsana açayım.
Tamam.
Sare bu ne?
Başka diğerini aç.
Sare bak bu ne?
O benim, bu benim.
Sare bu ne?
Mami. Allah.
Tamam, bekle şimdi.
Tam bu Muhammed'e bak bak bu senin.
Aslında
Tamam bırak onda kalsın.
Sare.
Muhammed, Sare'ninkinden ne çıkacak bakalım şimdi. Sare aç bakalım kutunu.
O benim, o benim.
Sare bak bak al al bak bu senin. Onu Muhammed'e ver.
Benim bu benim.
Bak al. Bak bunlar senin. Al onları şimdi açma.
Yemek.
Onları şimdi açma.
Bu açılmıyor ya, yemek istiyorum.
Bak aa.
Kenara koy oğlum onu da istersen.
Bak bir tane daha geldi Sare.
Aa, kelebek mi çıkmış kızıma? Kelebek çıkmış kızıma.
Ya.
Kelebesi var.
Bak ya.
Bak Sare bak bak.
Kelebeği var.
Bak ne geldi bak.
Bir tane daha mı çıktı? Hamur mu çıkıyor hep kızıma?
Aa, bir tane daha da çıktı.
Sare bak oyuncak çıktı.
Böyle ne çıktı?
Bak oyuncak Sare.
Böyle ne çıktı?
Bak oyuncak.
Sana da o hamur çıkmış.
Bak oyuncak.
Sen de şunu da ayır. Senin diğeri nerede?
Bu.
Aç bakalım ondan ne çıkacak oğlum.
Evet,
Ya bunu da açalım sen. Sen.
Sizler oynuyor.
Ondan ne çıktı? Oyuncak adam çıktı.
Oyuncak.
Burada.
Tamam, şekerleri kenara koy, az sonra yeriz.
Koy şuraya.
Şekerleriniz kenarda kalsın.
Şurada dursunlar.
Şimdi bu, bu şunu açayım.
Onda bir şey bitti.
Şimdi şunu açayım.
Aç bakalım ondan ne çıkacak.
Kesin şey çıkacak. Kesin.
Ne çıkacak oğlum? Hadi aç bakalım. Sare ne yapıyorsun onları?
Bir daha bir daha.
Tamam koy buraya, koy buraya, birazdan götür.
Nereye götürüyorsun onları?
Biraz
Az sonra götürür. Koy onları. Hepsini aç, ondan sonra götür.
ver açayım abi.
Ay bak. Açıyorum.
Tamam, hepsi senin.
Dur Muhammed dur. Dur. Heh.
Dur dur dur.
Durmasın abi de açsın baksın işte abinkilerde daha ne çıkacak. Boş kutularınızı kenara atın.
Baba.
Hey, babam. Bu mu çıktı oğlum senden yine?
Getir açayım bak, getir açayım.
Ay ben açtım.
Yok.
Açmadım da.
Sare ne yaptın?
Ama bak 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 ne yap, bak şunu yap bak. Şuradan bastır, şuradan bastır, söyle aç.
Koy bakalım oğlum ne çıktı hadi.
Taka taka taka.
Tamam. Hadi oğlum.
Ama gösterdim ya bak şuradan bastır.
Bastır oğlum sen aç. Muhammed döksün onları da bakayım ne varmış. Muhammed öyle ha, açtın. Dök onları da.
Hamur çıktı.
Aferin oğluma. Yine hamur çıktı ya. Kaç tane hamurunuz oldu? Bak. Bak Sare. Yeşil hamur. Mavi hamur var.
Bir tane daha hamur geldi.
Sarı var. Bir tane daha hamur geldi.
Ver Mahmut onu. Tamam onu birazdan bekle.
Şöyle. Ay bak.
Tamam bekle.
Şimdi şey de aç. Hızlı.
Tamam bekle dur.
Bekle Sare. Abi bunu da açsın.
Ay abi, abi açsın onu tamam.
Aç bakalım.
Çek. Tamam bekle.
Dök bakalım.
Yine
Aa bak.
Ne var?
şeker. Yine şeker.
Bak şeker çıktı.
Yine şeker çıktı. Tamam. En son çıkanların hepsini koyacağız yere. Koy onu da yere.
Tamam dur Mahmut.
Yemeğimi yiyeceğim. Sonra bunları yiyeceğim.
Tamam.
Şekerleri.
Tamam.
Oğlum sonuncusunu da aç istersen.
Ya.
Bunu açtın mı?
Sonuncuyu da aç ama onu aç.
Açılmış mı?
Açılmadı o. Sonradan bastırma. Söyle bastır. Bastır.
Aç bakalım bakayım.
Bak söyle bak bastır bak. Bak söyle yap getir eline göstereyim.
Tamam. Sare sen ne yapıyorsun?
Acıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Gel ver açayım ver.
Acıyor benim.
Tamam abisi o açıyor. Aç bakayım sen aç bakayım.
Ne geldi? Hamur mu geldi? Oyuncak gelmiş.
Yine oyuncak geldi. Aç bakalım kızım. Sare ne oldu?
Getir açayım gel.
Açılıyor mu?
Gel yardım edeyim gel.
Bu açıldı mı?
Sare açıldı mı?
O açıldı açıldı.
Eyvah yere düşürdü Sare. Kaldır bakayım onu kaldır.
Ver onu Sare ver.
Aferin Sare'me.
Tuttu tuttu.
Abi şeker.
Aferin Sare'me.
Hadi gel açık.
Abi şeker.
Hadi aç bakalım.
Abi şekerimi yiyebilir miyim?
Çek Sare çek. Hadi ay mama şimdi değil.
Hadi Sare.
Abi
Şekerini
Aa şimdi değil.
şekerimi
yiyebilirsin oğlum. Şekerini yiyebilirsin. Aç oğlum ona şekerini ver. Sonra sen Sare'yle devam edelim biz.
Ah.
Sare'nin kutularını açalım. Tamam. Ver o pislikleri bana.
Al Muhammed.
Neyse.
Al içinden al. Getir açayım getir açayım.
Vay vay.
Hayır.
Hayır diyor. Biliyorum diyor.
Gel açayım gel açayım.
Şaka şaka şaka.
Hadi aç Sare. Aç.
Aç hadi kızım.
Bak minik minik çıktı.
Tadı güzel mi? Aç bakalım nasıl, tadı nasılmış.
Ay bu ye.
Hani?
Ye.
Baboya da ver bakayım. Ham.
Güzel mi?
Aa güzelmiş.
Şaka şaka şaka. Şaka.
Burada alabilirsin.
Şaka.
Oo, küçük ayıcıklar mı bunlar?
Ver açayım Sare.
Minik ayıcıklar mı?
Evet minik minik.
Bebek. Baba bu uçak.
Bak babam açtı abi seninkini de. Ay Sare ne var onda?
Bak hamur geldi.
Yine hamur geldi kızıma. Ördek gelmiş ama bu sefer.
Bak.
O da mı hamur?
Bak oyuncak. Bak oyuncak geldi.
Gördün mü kızım, kalp gelmiş sana.
Aa, bu
<laughs> Lan
Bak.
benim be.
çılgın. Sare bak yine hamur geldi ama kırmızı geldi, gördün mü?
Bak hamur geldi, bak hamur. Bak hamur.
O hangisi benim? Şu benim.
Bak.
Hangisi oğlum?
Şu açana.
O senin, şimdi açarız az sonra.
Aa, bak şeker geldi. Bak şeker geldi.
Şekeri de geldi kızımın. Bitti mi oğlum onlarınki?
Bitti.
Mami.
Bitti mi hepsi?
Evet.
Hadi şu şekerleri yiyelim önce. Şekerleri yiyelim hemen. Aç. Sare şeker yiyeceksin.
Bu bu.
Aa.
<laughs>
Vay, her yere dağıttın. Her yere dağıttınız. Sare şekeri her yere dağıttın.
Al ne?
Abi, abi açma. Şeker.
Şeker mi geldi sana da?
Abi ya.
Ver al buradan ye. Al sen ye.
Ben yedim. Bana da mı vereceğim? Yiyeyim mi? Ver bakayım.
Aç.
Ham yapayım. Ham.
Babayı.
Babası yesin.
Ver açayım ver.
O.
Al. Al.
Şekerleri yemeyeceksiniz, ben yerim.
Ben yerim ben.
Ben yerim Muhammed.
Ben de yerim.
Ben yerim.
Yerim.
Sare şekerlerin hepsini yiyecek mi? Hasta olursan?
Şeker.
Sare hepsini mi yiyeceksin?
Anne anne.
Sare hepsini yiyecek mi? Hani bana Sare?
Bak şeker.
Şeker.
Hani babaya ver.
Hani bana Sare? Aferin kızıma.
Bu.
Güzelmiş. Değil mi? Güzel mi oğlum? Tamam lan. Bize de bıraksana. Bana. Son şeker bana mı? Aferin ver. Sırf sen fazla yeme diye şekerlerin hepsini yiyorum Sare. Şimdi neler çıktı bir bakalım.
Baba.
Bunların hepsi senin.
Muhammed ver açayım.
Ne burada?
Evet, hepsi senin kızım.
Bu benim, bu benim.
O da onun. Zaten neler çıktı peki? Kalıplarda neler var? Kalıplara bak oğlum, neler var kalıplarda?
Şeker.
Bak dondurma. Bak dondurma.
Baba
Dondurma var. Başka ne var? Gemi var. İnsan var. Kalp var. Pardon, kalp yokmuş.
Hadi hepsini.
Kalpleri diz bakayım. Şunların hepsini bir dizin oğlum. Bir görelim neyiniz var.
Dur bak dur bir.
Ay bak.
Tamam kızım, senin hepsi.
Abi
Tamam, oyuncakları da alırız.
O kırmızı olan benim.
Tamam oğlum. Hepinizin niye şey yapıyorsun ki? Senin niye olsun ki hepsi? Kardeşin de oynasın. Tamam, açın o zaman şeyleri yapalım.
Ay onları al.
Bir tanesini açın. Kırmızı bir kelebek yapalım hemen.
Gel açalım.
Sare sen de bunu aç. Al kızım. Aç bakayım.
Dur bekle bunu açayım, diz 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 hep.
Aç. Hayır.
Açamıyor mu? Niye açamıyorsun? Sen açarsın. Al. Tamam, abi açsın sana da versin.
Hayır.
Al abine.
Dur bekle açayım onu.
Ay.
Ah bu seninki. Ver sana.
Dur, kelebeği sen al. Kelebeğin içine koyacaksın onu.
Açayım mı sana?
Nasıl yapacağını biliyor musun?
Hı hı.
Nasıl yapacağını biliyor musun? Eziyor musun onların hepsini? Tamam. Şimdi kelebek yap. Aa, kelebek düştü, ben veririm sana.
Kelebek.
Al. Hemen kelebeği al. Aferin, tamam, bence oldu.
Ah. Dur bekle Sare bekle. Ah ah.
Kelebek çıktı.
Ay, kelebek yaptın. Kelebeği buraya koyalım o zaman oğlum.
Gel dondurma hadi gel bunu bastır
Baba.
Tamam.
hadi gel bastır. Al
Hayır.
Kelebek oldu.
bastır. Bastır bunu hadi böyle bastır hadi vur.
Hı?
Sare sen yapabiliyor musun?
Hayır.
Yapamıyor musun?
Hadi yap Sare yap.
Hadi Sare sen de yap.
Bastır hadi bastır.
Bastır kızım.
Oldu.
Olmadı. Kızım hepsini denemeyeceksin ki.
Bak böyle yapacağım bak böyle.
Yuvarlak yapacağım şimdi ben.
Bir tane yuvarlak yap oğlum sen de. Ama yaptıklarını buraya koy. Bunlardan yenisinden aç.
Aa.
Kızım birazcık yardım edelim mi sana?
Üçgen.
Yaptın mı? Şuraya koyacaksın. Kenara koy oğlum. Bırak onu kenara şimdi. Bırak onu. Buraya bırak. Bir tane daha yap.
Bu, bu bunları.
Bunu bırak şimdi bak. Buradan al bunu. Bunu al. Bırak. Bak bu oldu. Burada kalsın. Bir tane daha hamur yap. Ha öyle sık onları geri. Sare bak abiye bak. Bak abi ne yapıyor? Bak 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 abiyi gör. Sare. Aşkım o ne oldu şimdi? Sare bu ne? Sare bu ne? Kızım.
Sare bak.
Bak arabada yapacağım ben.
Sare bu ne bak. Bak.
Bak araba yaptım baba bak.
Bozma bozma.
<laughs> Ezdin kız.
O araba yaptım.
Ay ay ay.
Ama olmadı şimdi Sare. Biz yapıyoruz sen bozuyorsun Sare. Oğlum sen başka bir şeyle mi uğraşıyorsun? Bir mi oldu? Tamam onu da buraya koy o zaman.
Araba.
Araba mı o? Ha. Her şeye benziyor. İnsan da yapmış. Kız bulaşma. Tamam bırak abisi, o bilmiyor daha. O daha büyüyecek o daha.
Aç bunu. Bana.
Abine ver, abin açsın.
Ama
Tamam.
Ne oldu kızım?
Tamam.
Host yavaş.
Hayır bırak onu, bırak o benim.
Et mi dövüyorsun lan? Ya sana ne oluyor cimcime, sana ne oluyor?
Ama tekrar ben araba yapacağım.
Tamam.
Tekrar araba yapma. Bir sürü şeklimiz vardı.
Bak Muhammed.
Tamam kalsın.
Muhammed bak.
Bu artan kalsın şöyle.
Bak.
Buraya koyun. Onu bak böyle vuracaksın yere. Şuradan tutacaksın şöyle alttan.
Hı?
Bak çıkıyor. Gördün mü? Koy onu da yerine.
Araba.
Araba araba. Tamam. Başka mı açtınız? Tamam. Bunların silindiri vardı herhalde. Bunların silindirleri vardı. Bıçağı da vardı evde.
Yerde.
Bilmiyorum nerede.
Ceketim.
Sabah görmüştüm. Getirme, bıçak getirme. Sare sen ne yapıyorsun?
Bak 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 kelebek bak kelebek bak.
Sare ne yapıyorsun aşkım?
Hayır.
Bak kelebek.
Bakalım Sare neler yaptı. Sare senin yaptıklarından ırıkladı.
Ha?
Bak senin yaptıklarını götürüyor oraya. Sare onları kim yaptı? Sare. Sare kim yaptı onları?
Hayır ben yapayım.
Hayır. Aç çıkartsana. Sen çıkar.
Aç çıkartın.
Abimden iste yardım.
Versin.
Tamam çıkmadım.
Bak dur.
Olmuş herhalde. Ama iyi bastıramadın mı sen onu? Ayıramadın mı? Bak ayrılmamış. Bazı yerlerine basamamışsın.
Bak söyle yap Muhammed. Bak bastıktan sonra kenarlarından çıkar.
Gördün mü oğlum? Şimdi adamını çıkart, adamının yanına al sen. Sare götürüyor vallahi bak, bütün hepsini götürdü.
Al Muhammed. Bak.
Senin bugün ödevin var mıydı Muhammed?
Yok.
Ödev vermediler mi sana?
Yok. Tek Kur'an yaptım. Ödev yaptım. Kur'an ödevdir değil mi?
Kur'an ödevdir ama sana bir şeyler vermişler, ben öyle duydum. Ne verdiler sana?
Hı.
Ödev vermediler mi? Eve getirmedin mi?
Karın.
Dur vereyim, dur yapayım vereyim.
Kızım dur düzeltsin abi.
Al.
Abin düzeltsin. Cadı. Lan tek kızın olmanın avantajını yaşıyorsun Sare.
Bak doğum başlayayım yapacağım.
Dondurma o. Ice cream miymiş?
Hı hı.
Ama dondurma desen.
Hiç ice cream'e benzemediler. Yapma pis onlar. Yapılmaz. Hayır sakın yapma bir daha. Elinle oynuyorsun. Bak yere koyuyorsun. Sare. Sen ne yaptın kızım? Ne oldu? Muhammed yapıyor. Bam.
Al şunu yanına alsın. Baba aç.
Açmak yok.
Kapısı aç.
Sare onu da mı açacaksın?
Aç. Aç.
Aç kızım aç.
Ver açayım, ver açayım.
Çok ezme oğlum. Elinle çok ezme öyle. Bak ezildi mi aşağı çıkıyor. Hafiften kalın bırakman lazım. Böyle yavaş yavaş tokatlaman lazım onu. Sık yerinden yuvarla onu masada. Yuvarla şimdi onu masada. Yuvarla yuvarla. Aferin benim oğlum. Şimdi onu aç. Elinle koy yere.
Bir saniye elimde.
Üzerine biraz bastır yavaş yavaş. Yumruk değil.
Ah.
Sen çok koşuyorsun. Masayı kırarsın. O yüzden sen yavaş yap. Şimdi dondurma ice cream yapacağız. Tamam. Yeterli bence.
Aşkım.
Ice cream yap bakayım.
Aşkım.
Bak benim de aklımı karıştırıyorsun oğlum. Dondurma dondurma. Tamam kenarlardakini al şimdi.
Bak böyle bas.
Aferin benim oğluma.
Ya.
Çıkart dondurmayı da koy kenara.
Bak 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 bak.
Yavaşça bastır eline. Bak dondurman çıktı.
Bak bak.
Koy dondurmayı. Sare sen her şeyini uzatıyorsun. Olmuyor Sare seninkiler.
Koy şuraya.
Sare.
Koy.
Şöyle. Şöyle ver ben yapayım ver.
Bak bırak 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 bırak.
Oy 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 oy.
Al.
Barttırma boş ver aman.
Orada.
Sen kendikilerine takıl. Onu da sık. Ha onu da sık öyle. Ondan bir tane daha bir şey yapabilirsin sanki değil mi?
Oh! <laughs> Baba.
Evet. Tamam mavi yaptık. Kırmızı yaptık. Yeşille Sare ilgileniyor. Zaten bir sarımız kalmış Muhammed.
Aç.
Açmak yok.
Sen aç oğlum.
Aç. Aç. Abi açıyor. Abi. Abi şöyle aç.
Ne yaptın Sarem sen şimdi?
Daha kalmadı.
Bak dur.
Hemen küçük bir mola veriyor Sare. Öpücük atayım sana hadi. Hadi görüşürüz.
Aa! Bırak.
Hadi gençler artık bitireceğiz.
Aşkımı alayım.
Bak gel hadi gel.
Sare bitti mi?
Tamam gel açayım ben. Gel açayım ben tamam.
Ay ay.
Bitmesi lazım.
Tamam geç.
Aşkım.
Abinle ödev yapacağız biz daha. Sare. Sare. Aşkım. Bak biz Muhammed ödevini unutmadın değil mi?
Baba. Ah, unuttum. Gigi.
Yapacak mıyız?
Aha.
Abi.
Ahmet ısırma, açma öyle. Başka renk aç oğlum.
Adı öyle açılmaz ki. Açılmıyor öyle.
Tamam mı? Hadi bakalım Sare. Sare sen bütün hamurları önüne getirdin ama. Kimseye bir şey bırakmadın.
Hmm.
Aşk. Aşkım. Allah'tan bir rengini bir şey yapmış. Abi. Koy. Yuvarlar ya beni yuvarlar. Onun için koyayım.
Hayır. Hayır. Eh pis. Hadi son hamurunuzu da açın. Tamam. Güzel mi? Yaptın mı? Ne yaptın? Hiçbir şey. Çamur.
Bak.
Sarem o ne? Çamur mu oldu?
Bak ne oldu?
İki kat yaptın oğlum. Renkler karıştı. Tamam.
Renkleri karıştırdım. <laughs>
Tamam.
Bak kelebek yapmamıştım.
Bitti herhalde sizin elinizdekiler.
Abi. Abi. Abi.
Al.
Ah, yere koyayım.
Sarem birazcık daha büyüteceksin ondan sonra.
At.
Parmaklarınla değil avuç içine bas.
Kalsın.
Biraz daha bastır.
Bak böyle, bak böyle böyle.
Abi gibi yap. Bağırma ama abiye. Abi sana gösteriyor, sen herkese bağırıyorsun. Kelebek mi yaptın? Çift renk mi oldu kelebeğin? Arkası hangi renk? Yeşil. Önü hangi renk? Sarı. İki renkli kelebek oldu. Çok güzel yaptı benim oğlum.
İyilikleri seviyorum ben.
Çok mu seviyorsun iki renkleri?
Hı hı.
Bu sefer alacalı oldu ama rengin.
Çok güzel oldu eski olayım.
Onu alma, onu alma. Onu alma, kavga çıkar vallahi. Maviden bak, öndeki mavi, küçük maviyi kullan. Bak oğlum şu küçük mavi var ya, onu kullan.
Var mı benim?
Sare. Her yere elini atıyorsun. Hadi bir tane daha kelebek mi yapacaksın? Ördek yap bu sefer.
Orada gördü.
Aha önündeki ördek. Bir tane de yeşil başlı ördek yap, tamamdır. Olmaz, mavi oldu bu sefer ya. Tamam. Koy ördeğini de.
Nasıl yapacağız?
Arkası yeşil oldu. Elinde parmağını ittir. Masanın üstüne bırak. Aferin. Arkası ne oldu? Yeşil ördek oldu, gördün mü?
Bir de bu mavi oldu.
Baba bak.
Bakayım babam. Sen ne yaptın?
Ördek.
Yapamadı daha kızım. Öğrenecek ama abisi.
Ya.
Evet.
<laughs>
Hadi bay bay yapın bana.
Bay bay.
Sarecim sen de yap.
El salla. El salla.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
Aslan oğlum benim, hadi bak.